Gerek işte jeostratejik konumuna uygun bir geçiş bölgesi, Avrupa'ya açılan, doğudan gelen, Doğu Akdeniz'den gelen ve bu doğrultuda Avrupa'nın doğal gaz ihtiyacını karşılayacak ve ticaret yollarını lojistik olarak limanlarıyla birlikte elinde barındırabilecek bir geçiş yolu olması noktasında vermiş olduğu büyük mücadeleler. Gerek Suriye'de A B D'nin bir P Y D devleti kurmaması noktasında, çünkü A B D P Y D devleti kurmak istedi, petrolü e, sömürmek istedi ve bu doğrultuda o petrolün daha fazla sömürülmemesi ve en önemlisi P Y D devletinin bu noktada kurulmaması noktasında Suriye'ye çok başarılı harekatlar düzenledi. E, Rusya-Ukrayna savaşından sonra Rusya bir şekilde tahıl krizini çözmesi, A B D'nin, NATO'nun ya da Batı'nın Türkiye'ye uyarılarına rağmen Rusya'ya uygulamış olduğu yaptırımlarda Batı'nın yanında yer almayarak kendi gücüyle bir dengeleyici güç olarak Rusya için tek çözüm haline geldi. Ve Rusya için tek çözüm haline gelince de arka planda olan Batı'nın aslında Suriye'de ve Doğu Akdeniz'deki politikalarına çomak sokan bir Türkiye olduğu için korkmadan cesurca imanıyla, inancıyla geçmişte olduğu gibi operasyonların içerisine girerek perde arkasındaki mücadelelere katılarak milli olarak, yani yerli olarak kendi halkını zenginleştireceği, kendi halkını refaha ulaştırabileceği çok önemli adımlar atıldı.